Evet Yunus Emre, bugün nereye geldin?
Bugün parka.
Parka geldin. Bugün hava çok güzel değil mi?
Evet.
Sen de gezmek istedin.
Burada da süsler var.
Evet, burada da bak heykeller var.
Şimdi göreceksiniz. Bak ben görüyorum.
Neyi?
Çatıları.
Evet, aşağıda çatılar var. Bir şey kurmuşlar.
Bir de kumlar var.
Evet.
Önce kumlarla baş.
Bugün Yunus Emre ile parka geldik.
Merdiven de var.
Merdiven de var. Şimdi merdivenlerden ineceğiz. Parka doğru gideceğiz. Evet Yunus Emre bak burada bir sürü şeyler kurulmuş, satıyorlar, gördün mü?
Çocuklar asılmış.
Evet.
Zeytinler var.
Zeytinler, sucuklar.
Bak burada da değişik bir sürü şeyler var.
Evet.
Yolumuzu kaybedeceğiz. Hadi gidelim.
Gidiyoruz anneciğim.
Hediye var.
Hediyeler var. Bir sürü şeyler satıyorlar değil mi anneciğim?
Anne.
Hı.
Ben videoda kedinin kokusu.
Bak karadut şurubu. Bak bak burada. Arkana bak.
Evet.
Gördün mü? Senin en sevdiğin.
Evet. Burada da bir şey yazıyor makine.
Evet, ne yapıyor bu makine acaba?
Bilmiyorum.
Karadutmuş.
Karadut yapıyor.
Evet, bu da karadut yapıyormuş.
Karadut makinesi. Çalışıyor böyle. Karadutları şişeye dolduruyor.
Evet. Yunus Emre karadutu çok seviyor değil mi anneciğim?
Evet.
Gel bakalım.
Şey de seviyorum.
Dönüşte bakalım bunlara, tamam mı?
Şey
Ha, kedi varmış orada.
saklanıyor.
Gir anneciğim buradan. Evet, parkımıza geldik. Kestaneleri bana ver. Bana ver anneciğim.
Şimdi
Hı.
burası çok korkunç.
Geçebilir misin oradan? Sen de yürüyebilir misin? Evet, Yunus Emre çantasını aldı gidiyor. Koşarak kepçeye gidiyor Yunus Emre. Kepçeyi çok beğendi. Çünkü Yunus Emre kepçeleri çok seviyor. Ama burada dikkat et anneciğim, ayakların çamur olmasın, tamam mı?
Yunus Emre kepçeyi kurtarmaya çalışıyor. Ama o kepçeyi kurtaramazsın anneciğim çünkü o kepçe çok ağır. O kepçe çok ağır. Bence gel şurada kumlarla oynayalım.
Hangi?
Burada istediğin kumlarla oynayabilirsin. Nerede oynamak istiyorsan.
Dur dur bir dakika. Şöyle koy.
Evet, burada oynayabilirsin, tamam mı? Oradan. Heh.
Buradan. Nereye koyalım?
Nereye koyalım? Heh, oraya koyalım. Oradan aşağıya düşsün, tamam mı? Orayı doldurursak aşağıya düşebilir. Kamyonun arkasına doldur anneciğim, sonra dök. Öyle daha hızlı olabilir. Nereye dökeceksin onu anneciğim?
Nasıl katacağız?
Oraya katabilirsin az önceki kattığın yere. Oradan döküldü mü? Bak metro gidiyor. Evet, aşağıya dökülüyorlar. Evet, Yunus Emre yine dolduruyor kamyonunu. Yunus Emre biraz daha boşalt. Bir kere daha getir. Sonra itersin, döker belki.
Evet, geliyor Yunus Emre, biraz salla. Salla. Heh. Evet, dökülüyor biraz biraz. Dur bakalım, ver bakalım şunu bana. Bak böyle itince dökülüyor Yunus Emre. Ama bu biraz ıslak olduğu için.
Evet.
Şimdi al bunu, bunu unuttun. Ay, kaldıramıyor musun kepçeyi? Çok mu ağır Yunus Emre?